Bir bakayım benim sayım kaç? 8. İnşallah ruh eşimi çabucak bulurum. Ama önce şunu gizleyeyim de kimse görmesin.
Mida, inanabiliyor musun? Benim sayım 13.
Gerçekten mi?
Evet, hatta sevgilimin sayısı da 13.
Gerçekten çok sevindim. Ve sen bunu her şeyden çok istediğini de biliyordum. Çok mutlu oldum.
Mida, Fatih biliyorsun değil mi? Hani şu senin...
Evet. Hoşlandığım çocuk.
Hatta sen onu seviyordun.
Tamam, evet, sevdiğim çocuk. Ne oldu?
Onun sayısı 8'miş. Hatta bütün kızlar peşinde. Herkes gidiyor yanına, benim sayım 8 diyor.
Bütün kızlar mı?
Evet, bak söyleyeyim sana, o çocuğu elinden alacaklar. Senin sayın daha belli değil mi?
Yok, daha benim sayım belli olmadı. Fatih, bana bakar mısın?
Dur. Sen de öbür kızlar gibi benim sayım 8 diyeceksin.
Ama
Ben bununla uğraşmak istemiyorum.
Fatih'in yanına gittim konuşmak için.
Mida bekle. Senin sayın